Ve başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hardcore oynayacağız. Ama diğer YouTuber'lardakiler gibi değil. Üşüyüp sıcakta ölebildiği bir mod. Ben susuzluktan ölebildiğim bir mod ve silah modları dahil arkadaşlar. Amacımız ilk olarak soğuktan korumamızı sağlayan eşyalardan yapmak. Arkadaşlar bir de vücudumuzdaki yerler hasar alabilir ve hasar aldığında da dezavantajları olabilir. Şimdiki amacımız ilk olarak demir aletlere geçmek ve özel yaratıkların tüm hepsini öldürmek. İlk yaratığımız kar canavarı. Yani kar canavarı böyle tam böyle değişik gelmiş olabilir biliyorum. Ama hepsini anlatacağım. Hop, bekleyin arkadaşlar. Size göstereceğim. Kitapta hepsi yazılı. Bakın mobslardan tam bunların hepsini öldürmemiz lazım. İlk olarak yaratığımız bu. Ondan Ice Crystal'ini alacağız. Ice Crystal ile canavarları falan dondurabileceğiz. Ve bu sayede veya şu kitabı alacağım. Ve bu sayede öldürmemiz daha kolay olacak. Ve hasar da vereceğiz. Verebileceğiz. Ama ilk olarak bize de elmas aletlere bir geçelim. Demiri atladım. Zaten demiri her türlü geçmek zorundayız. İlk olarak tahta aletlerden taşı çıkacağız. Sonra demir, ondan elmas. Arkadaşlar bu ağaçlar ne diye söylüyorsunuz? Armut gibi ağaçlarımız var. Öyle bir mod da var. Hemen crafting table'ımızı üretelim.
Niye çubuk üretemiyoruz? Bak mı oldu? Bir tane koysun. Herhalde bundan olmuyor. Veya çok fazla mod olduğu için de olabilir. Neyse. Okey. Hemen bir kazma yapalım. Bir odun eksik. Bir de bize su şişesi de yapmamız gerek arkadaşlar. Ben aldım. İlk olarak taş aletlere geçmemiz gerek. Bir de bizim büyük bir maden bulmamız lazım. İlk olarak bir dağ bulsak dağdan bulabiliriz. Aslında maden. De crafting'de orada da maden olur. Hop, şu balıklar çok fazla açlık doyuruyor ve sağlık veriyorlar. Yani yenilenme veriyorlar. Bu balıklar bizim ana yemek kaynağımız. Tek sıkıntısı stoklanamıyor. Tekli. Ah.
Bir de dikkatli de olmamız lazım. Artık orada olduğumu bir an unuttum. Şişe de yapmamız lazım. Ama daha ocağımız yok. O yüzden yapamayız. Bura maden mi? Değil. Bizim ilk olarak bir ocak yapmamız lazım ki susuz kalmayalım. Hop. Acaba bunu yok, değil, tahtayı kullanmak zorundayız. 3 kum. Ben de birazcık daha tahta toplayıp çünkü yetmeyebilir arkadaşlar. Susuzluktan ölmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü suyun olmadığı yerlere de gideceğiz. Bizim biraz stoklamamız lazım aslında. Aslında daha fazla su yapmamız lazım. Çünkü madeni inince susuzluktan ölmemiz garanti olabilir. Madende su yok mu diye diyeceksiniz ama her madende olmuyor yani. Değil mi? Bir de çok derinlerde bulmamız belki bulamayız çok derinlerde. O yüzden her türlü stoklayalım. Bu kadar yeter. Hop. Hop. Şunları da koyalım. Şunları da pişirelim. Ve ilk suyumuz.
Arkadaşlar bir su şişesi bir %50 dolduruyor. Yani iki su şişesi içersek garanti full doluyor. Susuzluktan ölmememiz lazım. Yoksa büyük sıkıntı. Ben de bunlar pişene kadar maden arayayım. Ben 9 daha getirdim. Her 3 cam 3 tane şişe demekse bende de zaten 3 tane varsa hadi 3 neyse. Bakarız. Ben hardcore'da olduğumu unuttum. Öylesine zıplıyorum ya. Ölseydim sıkıntıydı. Arkadaşlar kar biyomundaki canavarı öldürmemiz için bizim soğuktan kuruyan kıyafetler yapmamız gerek. Yoksa soğuktan ölebiliriz. Soğukun etkileri ne diye sorarsanız bacaklarımız kırılıyor ve yavaşlık veriyor bacaklarımız kırıldığı için. Çölde de sıcaktan ölüyoruz ama çölde bizi koruyabilecek bir şey yok. Ama çölde bir canavar da yok. Bir de uçak modu var arkadaşlar. Uçak modu için demir uçaklar için tahtadan uçak da var. Ama bizim ilk yapacağımız odundan ve köy bulduk. Koyunları öldürmem gerek. Hem uyumak için hem de bizi sıcak soğuktan koruyan kıyafeti yapmak için lazım. Hardcore'da olduğumu unuttum. Hemen şunları yemem lazım. Yenilenme. Hoppa. Bunlar bizim ana yemek kaynağımız olacak. Diğer balıkları kullanırız. Ben tek bu balığı denedim. Belki daha iyi balıklar da olabilir. Bunların etkileri bayağı seviyormuş.
Son camı da aldık mı? Hadi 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 hadi. Haydi haydi. Okey. Şimdi bunları hepsini şişeye çevireceğiz. Ve bunların hepsini suyla dolduracağım. Bunlar lazım mıydı diyeceksiniz. De madende lazım olabilir. Şimdiden stok yapayım dedim. Ha, ben eşyalarımı almadım. Şu sanki ben hala anlamadım. Neyse kaç. Farklı bir dünyada test ederim. Şu köylülerden, bunlar normal köylü değil. Mesela bunlardan alabilirim. Şu crafting table'la uçak yapabiliriz. Akşam olmaya başladı ve hava soğuyacak büyük ihtimal. Ve zombiler gelecek. Akşam olmuyor, sabah mı oluyor, akşam mı oluyor da anlamadım. Arkadaşlar bir de 100 günde amacımız hem o canavarları öldürmek hem de 100 gün boyunca yaşamak. Hemen demir golemi avlayalım. Aha, mini kılıç. Bu 2 hasar veriyormuş. Ha, normal kılıç daha iyiymiş. Mini kılıç da vurayım ben sana. Bloğum yok. Ha, varmış neyse. Gelsene hadi. Hadi. Ha, ama bunun da özelliği bu bize hız veriyor. Demir golem bug'a girdi.
Düşünsenize tüm blokları kırdıktan sonra bir anda demir golem geliyormuş. Oğlum. Bug'da mı kaldın? Hayır. Ben de buradan öldürürüm. Bir engel de yok onun ölmemesi için. Seni kullanmadım. Bak 3 mü ya? En azından demir kazma yapılır. İyi tarafından bakalım. 5 gelseydi çok daha iyiydi. Eyvah. Benim acil yatak yapmam lazım. Bir yün eksik. Eyvah. Ama bu kahverengi koyu uyuşmaz ki. Beyaz koyun, beyaz koyun, beyaz koyun. Bari bari. Ölmek istemiyorum. Hardcore dünyam daha 0. günden bitmesini istemiyorum. Zaten başka bir hardcore dünyasında video çekiyordum. Öldüğüm için yayınlamamıştım. Bayağı burada ölürsem yayınlayacağım ama. Hadi. Aha, köylü evlerinde yatak olur ki ben. Lan niye uğraşıyorum ki ya? Uyan lan. Heh. Kapıyı kapasana köylü. Baktı. Ne oldu ha? Ölüyorsunuz mu? Ölüyorsunuz mu? Ölüyorsunuz mu? Aha koyun. Bir yön. Tarifini biliyorum ama bize bir de zırh lazım. Zırhları entegre edeceğiz. Madenden demir zırhla entegre edebiliriz aslında. Ama ben niye maden yapıyorum ki? Maden yapan gören var mıdır acaba?
Ama bunlar için şu train base lazım da bir de onlar için bir de ray da lazım. İptal. Fabric de yapılıyor arkadaşlar. Bizim bunlardan yapmamız lazım. Tarifleri böyle. Deri zırh yapacağım. En mantıklısı şu deri zırh. Çünkü iyi bir imkanımız yok. Maden de bulamadık. Deri zırhlar da çok fazla deri istiyor ya. Adı üstünde deri zırhlar da doğru. Neyse. Ama bu eşya sayesinde hız verdiği için bu eşya atlar deri veriyor muydu ya? Gidelim, denemekten zarar gelmez. Aha! Atlar kaç deri verdi? Oo, 2 deri. Arkadaşlar bir de size söylemeyi unuttum. Yemeklerimiz çürüyebiliyor. Yani yemeklerimizi iyi hızlı tüketmemiz lazım. Aa, maden bulduk. Ben nasıl görmedim ya? İnek sona geldi. Deri vermedi ama. İnek deri vermez mi ya? Domuzlar deri vermiyor. Domuzlara atlıyorum. Tavuklar hiç vermez. Aha. Hadi ver bir oğlum. Aha verdi. Deriler de çürüyor değil mi? Yok, çürümüyormuş neyse ki. Sen de fabrik yapın. Oo, köylüler köprü yapmaya mı başlamıştı ya? Baga geliyor. Acıkmışım. Açlıktan ölmeyeyim bak şimdi. Bir tane daha var mı? Ben şu en çok çürüyen hangisi? Direkt hepsi aynı mı? Aa, birazcık çürüdüğü için artık bir açlık barı dolduruyor.
Tam çürüyücü yersek daha sıkıntı. Au, düştü. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Başka bir videoda bu videoda part 2'si yakında gelir. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.